Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere WhatsApp fake numara nasıl alınacağını göstereceğim. Çok kolay, sadece iki aşamadan oluşuyor. İlk önce size Talkatone adlı uygulamamızı söylüyorum. İndirme linkini açıklamada vereceğim. 22 megabayttır. Fazla fazla internet yemiyor yani. Bunu indiriyoruz. İndirdikten sonra açıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran gelecek. Sign up'a tıklayıp kaydoluyoruz. Tabi bu şimdi telefon numarası istiyor. Bizde telefon numarası olmadığı için Don't have tıklıyoruz ve email'e geçiş yapıyoruz. Burada email adresimizi giriyoruz ama altını çiziyorum. Gmail değil, Hotmail olması lazım. Gmail oldu mu kod gelmiyor. Hotmail olmasına dikkat edin. Yazıyoruz. Bende bir tane vardı. Onu kullanacağım ben. Kod gönderdi bize. Şimdi kod almak için Gmail hesabımıza geçiş yapıyoruz. Yani ben açmıştım burada. Sayfayı yenileyelim. Kod gelecektir. Kod geldikten sonra zaten işimiz çok kolay. Kayıt aşamaları geliyor. Ondan sonra kayıt aşamaları tamamlandıktan sonra zaten numarayı bize veriyor. Uygulama telefon bir nevi sim kartı görevi görüyor. Biz o telefon numarasından bu kodu, telefon numarasını WhatsApp'a giriyoruz ve kodu onaylıyoruz ve hesabımız aktif ediliyor. Hata verdi çünkü ben daha önce denemiştim. Kod geliyor mu gelmiyor mu diye. O yüzden kod diğer fark ettiyseniz diğer bir tane e-mail'de gelmişti. 4024 budur, yeni kodumuz gelmiş. Önceki kod 69'lu bir şeyle başlıyordu. Bu yeni kodumuz 4024. Giriyoruz Talkatone uygulamasına. 4024. Zaten o otomatik ona istiyor. Burada ismimizi filan işte ben Emin yapıyorum. Yine Emin. Değişik olmasın yani. Erkek mi? Burada AG yaştır zaten. Hangi yaşlardasınız? 18-25 yaptım ben. Done. Devam yani. Skip. Continue. Going.
Hesabımız oluşturulmuştur. Sadece girip onay kodu alacağız. Numaramız +1 276 250 98. Bu kadar. Şimdi biz bu numarayı geleceğiz WhatsApp uygulamasına. Onayla ve devam et. Şimdi değil. Bu önceki WhatsApp şeyiydi. Buraya 1 yapıyoruz. Çünkü Amerikan numarası. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.